Merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir programla karşınızdayım. Birazcık vaktiniz varsa konuşacağımız önemli hususlar var bugün de. Bugünkü yayın başlığı Kataristan Cumhurbaşkanı. Kataristan diye bir ülke olmadığını hepimiz biliyoruz. Katar var elde, bir de Türkiye Cumhuriyeti var. Katar küçük, şirin, Erdoğan ve saray rejiminin bayıldığı, sevdiği, hayran olduğu bir ülke. Anladığımız kadarıyla Katar'da boş değil bu sevgiye karşı. Aralarında ilginç ticari ilişkiler var. Böyle aile şirketi gibi yönetiyorlar. Ama o küçük ülke Katar'ın bizim ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti'nde öyle yatırımları var ki ortaya sanki gizemli bir ülke çıkmış gibi. Sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin dünya üzerinde başka bir ülke yokmuş gibi sürekli Katar'la diyalog kurması, ticari ilişkiler geliştirmesi, alması, satması, alması, vermesi, artık nasıl oluyorsa bu. İlginç alışverişler gerçekleşiyor. Bugün gündeme gelen anlaşmaysa Türkiye'de gençleri çok şaşırttı galiba. Katarlı gençler, Katarlı öğrenciler Türkiye'nin üniversitelerinde tıp fakültesi, eczacılık ve diş hekimliği gibi bölümleri sınavsız bir şekilde okuyabilecekmiş. Evet, olay, haber, gündem bu. Erdoğan'ın Katar sevgisi dikkatten kaçmıyor. Artık bunun gizlenecek bir tarafı yok. Yani Kanal İstanbul dedikleri projenin aslında bir Katar İstanbul projesi olduğunu biliyoruz. Ve benim anladığım kadarıyla Erdoğan'ın kafasında Türkiye'yi Katar gibi yönetmek var. Kendisini bir emir gibi, bir kral gibi hayal ediyor. Ama elinde olmayan bir şey var. O da ne? Petrol, doğalgaz, altın, yeraltı kaynakları yok. Türkiye'nin bütün zenginliği yerin üstünde. Siz bakmayın oradan buradan gaz çıkarıyorlar ama ortada bir daha numaralarını görmedik. Türkiye'nin bütün zenginliği coğrafyası, turizmi, doğal güzellikleri, tarihi, kültürü ve bunların tamamının da yok edildiğini, bunların tamamının da hiç edildiğini hep beraber görüyoruz. Resmi gazetede yayımlanan protokole göre, artık resmileşmiş yani, Katar Silahlı Kuvvetleri'ndeki personel ve öğrencilerin Türkiye'de sınavsız tıp okuyabilmesinin önünü açan protokol resmi gazetede yayımlandı diyor. Bütün haber sitelerinde bu haberleri gördük ve Twitter'ın, sosyal medyanın da en önemli gündem başlığı haline geliverdi bir anda. Haklı olarak, çünkü çocuklar hafta sonu sınava girecekler. Gençler, aileler yıllarca çalışıyorlar, emek veriyorlar Türkiye'de iyi bir üniversite okuyabilmek için. Çünkü Türkiye'de üniversite okumak tek başına yeterli değil. Çok iyi üniversitelerde okusanız bile iş garantisi yok. İsterseniz son derece kaliteli, presentable bir genç olun, harika bir diplomanız, çok iyi notlarınız olsun, ortalamanız süper olsun, mülakatta elenebiliyorsunuz. Yoksa bir dayınız, yoksa bir reisiniz, yoksa saraydan bir tanıdığınız, yüksek yerlerde tanıdığı olan bir geri zekalı tarafından, bazı geri zekalılar tarafından gasp ediliveriyor. Şimdi ortaya bir de bu çıktı.
Katarlı öğrenciler tıp fakültesi, diş hekimliği ve eczacılık gibi bölümlerde sınavsız okuyabilecekmiş. Tabii insanın aklına doğal olarak şu da geliyor. Ya zaten zengin insanlardan bahsediyoruz. Katarlılar zengin bunlar. Neden Türkiye'ye geliyorlar ki? İstedikleri zaman Avrupa'nın, Amerika'nın üniversitelerinde parasını verip zaten krallar gibi okuyabilirler. Neden Türkiye böyle bir imkan hazırlıyor, böyle bir e, imtiyaz sağlıyor? Belki bir süre sonra bunun altında yatan diğer sebepler de ortaya çıkacak ama şu an görünen manzarayla ilgilenebiliyoruz sadece. Bu konuyla alakalı hepimizin güvendiği, itimat ettiği, bugüne kadar hiçbir zaman yalan söylememiş bir isim olan dört maaşının hakkını veren Fahrettin Altun'dan bir açıklama gelmiş sevgili izleyenler. Diyor ki Katarlı öğrencilere sınavsız tıp eğitimi verileceğine dair haberler gerçeği yansıtmıyor. Protokol sadece silahlı kuvvetler mensuplarını kapsıyor. Askeri öğrencilerden filan bahsediyor. Ya da belki Katar Silahlı Kuvvetleri'nin, Katar çok büyük bir ülke, dev bir ordusu var. Silahlı kuvvetler konusunda da bütün dünyaya ders verebilecek tecrübelerinden istifa etmemiz gereken bir ordu. Demek ki parası olmasa, zengin olmasalar hiçbir şekilde adını bilmeyeceğimiz, haritadaki yerini bile gösteremeyeceğimiz ki bugün bile birçok insan Katar'ın haritada yerini gösteremez. Ama Türkiye'nin kaderinde bu kadar önemli hale geliyor. Bu arada bu öğrenciler, bahsedilen öğrenciler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tesislerini, askeri tesisleri de ücretsiz kullanabileceklermiş. Askeri uçuşlardan filan da ücretsiz faydalanabileceklermiş. Yazık, ihtiyaçları var. Demek ki ücretsiz binmeye çok ihtiyaçları var. Bütün bunların sebebini özetleyecek bir açıklama. Açıklamadan bir bölüm. Erdoğan diyor ki, Türkiye ile AK Parti'nin kaderi adeta bütünleşmiştir. Türkiye'yi seven AK Parti'yi seviyor. Türkiye'den nefret eden bizden de nefret ediyor. Kafanın geldiği yeri görüyorsunuz değil mi? Kafanın ulaştığı nokta burası. Böyle inanıyorlar, böyle düşünüyorlar. Siz AK Parti'ye destek vermiyorsunuz ya, AK Parti'ye oy vermiyorsunuz ya, ya da AK Parti'yi eleştiriyorsunuz, Erdoğan'ı eleştiriyorsunuz ya, bunlar otomatikman sizi vatan haini ilan ediyorlar. Otomatikman sizi Türkiye düşmanı ilan ediyorlar. Neden? Çünkü kendilerini vatan olarak görüyorlar. Kendilerini Türkiye olarak görüyorlar. Ben kanalımın en çok izlenen videosu Yedirmeyiz klibinde bunu şu şekilde ifade etmiştim. Vatan bizimdir işte. Aslında vatan biziz. Bize karşı gelene vatan haini deriz. Vatanın her yanına saraylar dikeriz. Bizden başkasına yedirmeyiz. Neden? E çünkü kendisi vatan, kendisi Türkiye. Türkiye'yi kendisinden ve kendisine biat edenlerden ibaret görüyor. O yüzden itiraz ettiğiniz zaman, o yüzden eleştirdiğiniz zaman sizi ülkeden kovmaya çalışıyorlar. Defol git bilmem nereye, defol git bilmem nereye diyorlar.
Sonra gidiyorsun benim gibiler, işte geliyorsun yurt dışına, buradan video yapıyorsun. Bu sefer de diyorlar ki sıkıyorsa gel de Türkiye'de konuş. Kafa bu, mantık bu, felsefe bu. Dava dedikleri şey bundan ibaret. Dava dedikleri şeyin dinle, imanla, cennetle, Allah rızasıyla falan bir alakası yok. Çökmekten ibaret. Her şeye el koymak, daha çok zenginleşmek, daha da çok güçlenmek bundan ibaret. Bunun için de her şeyi yapıyorlar. Erdoğan'dan milletvekillerine C H P'lilerin peşlerine takılmayın, gündemi siz belirleyin. Erdoğan'ın son zamanlarda en büyük karın ağrısı bu. Takriben yirmi yıldır. Türkiye'de her zaman gündemi Erdoğan belirledi. Sürekli birilerine sataştığı, birileriyle dost olduğu, dost olduklarıyla sonra düşman olduğu, birilerini hain ilan ettiği, kavgalar çıkardı, on beş Temmuzlar yaşattı ülkeye filan. Ama hep gündemi kendisi belirledi. Saçma sapan konuşmalar yaptı ama mutlaka gündem Erdoğan'ın etrafında döndü. Ta ki Sedat Peker bir kamera, bir tripodla ortaya çıkana kadar ve onunla beraber rüzgarın yönü değişti. Neredeyse iki aydır gündem onların kontrolünde değil. Gündemi muhalefetle belirleyemiyor bu arada. Gündemi Sedat Peker belirliyor. Şu anda da Sezgin Baran Korkmaz var gündemde. Bunların konuşulmasını istemiyorlar aslında. En büyük karın ağrıları bu. Ama yanıldıkları bir şey var. Gerçekten aslında gündemi AK Partili milletvekilleri belirliyor. Gündemi A K P'li isimler belirliyor. Biz her gün onların yedikleri haltları konuşuyoruz. Biz sürekli onların yaptıkları hırsızlıkları, yolsuzlukları, düzenbazlıkları, ahlaksızlıkları konuşuyoruz. Gündemi yine onlar belirliyor. Ama kendi kontrollerinde değil. İstedikleri gibi yönlendiremiyorlar. Ama gündemin ana maddesi, ana sorunu bu. Bakın AK Partili bir isim nasıl da gündemi belirliyor? Süleyman Soylu tek başına gündemin içine E, yeterince doldurabiliyor gündemin içini. Süleyman Soylu seçim döneminde Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağını taksi gibi kullanmış diye bir iddia geldi. Bir dakika, bu iddia sonra doğrulandı. Evet, gerçekten Süleyman Soylu Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağını seçim çalışmaları için kullanmış ve diyor ki etik olarak diyor İçişleri Bakanlığı'nın uçağını kullanmam doğru olmazdı diyor. Tabii bu göz yaşartıcı ve şaşırtıcı bir yaklaşım. Süleyman Soylu gibi birisinden etik, ahlak filan diyorsunuz ki doğru. Yani devletin uçağını, bakanlığın uçağını siyasi parti çalışması için kullanmaması gerekiyor. Ama bu işte bir bit yeniği olabilir diyorsunuz. Süleyman Soylu böyle birisi değil, Allah Allah. Ve şüphelerinizde yanılmadığınızı, malınızı çok iyi bildiğinizi bir kez daha görüyorsunuz. Süleyman Soylu'nun kendi beyanıyla usulsüzlük ifşa edilmiştir. Süleyman Soylu siyasi çalışmaları için kiraladığı uçağın maliyetini şirketine ödeterek vergi kaçırmıştır. Siyasi çalışmalar için kullanıyor uçağı ama sigorta şirketine ödettiriyor. Yani sigorta şirketi bunu ticari bir gider olarak gösteriyor ve vergi kaçırıyor. Yani lütfen biz malımızı biliyoruz. Erdoğan endişelenmesin. Bak gündemi mesela yine onlar belirliyorlar. Bakın yine gündemi belirledikleri feci bir olay sevgili izleyenler.
Genç bir kız dün feryadını hep beraber duyduk, gördük. Benim dün annem öldürüldü. Böyle adalet olmaz olsun. Kimse bir şey yapmadı. Ne polis ne savcı. Bir hiç uğruna gitti annem diyor Gül. elli defa şikayet ettik diyor. Allah hepinizin belasını versin, Allah cezanızı versin. elli defa şikayet ettik. Ne yapmamız lazımdı diyor. Bir kadını, bir anneyi defalarca gidip savcıdan, polisten, mahkemeden yardım isteyen, korunma talep eden bir kadını Türkiye Cumhuriyeti Devleti koruyamıyor. Ve o kadının korktuğu başına geliyor, sokak ortasında katlediliyor. Süleyman Soylu birinci derecede sorumlu işte bu cinayetten. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül birinci derecede sorumlu bu cinayetten. Gidip başvurdukları, yardım istedikleri, koruma talep ettikleri savcı demiş ki zarar vermeden koruma veremem. Zarar vermeden koruma veremem. Al şimdi zarar verdi. Koru bakalım şimdi koruyabiliyor musun? Ya sevgili izleyenler, şimdi bir an, bir an durun. Kendinizi o savcının yerine koyun. Elinizde güç var, imkan var. Bir imzanıza bakıyor, bir imzanıza bakıyor. Bir insanın hayatını kurtarmak ve o imzayı atmıyorsunuz. Ve ertesi gün, üç gün sonra, beş gün sonra haberlerde bunu görüyorsunuz. Normal bir insan, vicdanlı bir insan dayanamaz ya. Sorumluluk, mesuliyet, ya nasıl yaşar bir insan bununla? Bir insanın hayatını kaybetmesine, bir insanın katledilmesine dolaylı yoldan sebep olmuş. Hayatını kurtarabilecekken görevini yapmamış. Buyursun şimdi korusun. H D P il binasına saldırarak Deniz Poyraz'ı katleden, öldüren Onur Gencer'in ifadesinden amacım içeri girdiğimde karşıma çıkacak kim varsa öldürmek ve kan kusturmaktı. Evet, gündemi siz belirliyorsunuz ey Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi. Gündemi siz belirliyorsunuz. Bu katili siz yetiştirdiniz, siz büyüttünüz, siz beslediniz, Suriye'ye siz götürdünüz, o silahları almasını siz sağladınız. yedi gün yirmi dört saat polis gözetiminde olan H D P il binasına elini kolunu sallayarak içi silah dolu çantayla girmesine siz göz yumdunuz. Deniz Poyraz'ı katlettikten sonra siz ona sarılıp ismin ne abicim dediniz. Bir gün bile gözaltında tutmadan tutukladınız, cezaevine yolladınız. Ödül gibi. Ama hamile bir kadını günlerce gözaltında tutabiliyorsunuz. Bir üniversite öğrencisini günlerce gözaltında tutabiliyorsunuz. Sırf sizin kayyum rektörünüzü protesto etti diye. Sokakta işimi geri istiyorum diyen insanları tekme tokat dövüyorsunuz. Günlerce gözaltında tutuyorsunuz, tutukluyorsunuz, hapse atıyorsunuz, kemiklerini kırıyorsunuz. Öldürmeye çalışıyor polisleriniz. Sokak ortasında eylem yapan insanları taciz eden polisleriniz var. E, İçişleri Bakanlığı ne yapıyor? Katillerle mücadele etmiyor, tecavüzcüleri durdurmuyor. Ülkede çok büyük bir asayiş, güvenlik, emniyet sorunu var. İnsanlar kendilerini güvende hissetmiyorlar, normal insanlar. Ama onlar Sedat Peker'in Sosyal medya hesaplarını kapatıyorlar. Evet, Sedat Peker'in YouTube kanalı ve bazı videolarıyla Twitter ve Instagram hesapları milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması gerekçesiyle erişime engellendi. İlgili platformların Türkiye'de temsilcilikleri olmasına rağmen karar henüz uygulanmadı. Madem Sedat Peker'in söyledikleri yalan, bunların yalan olduğunu iddia ediyorsunuz, e çıkarın ispatlayın hepsini. Siz böyle engellediğiniz zaman otomatikmen anlattıklarının doğru olduğunu teyit etmiş oluyorsunuz. Ve bir anket sonucuna göre halkın neredeyse yüzde yetmiş beşi Sedat Peker'in bu videolarda anlattığı, ifşa ettiği, itiraf ettiği konuların araştırılmasını istiyor. Ama A K P ve M H P ittifakı bu yöndeki bütün önergeleri reddediyor. Sonra da hesaplarını engelliyor. Sedat Peker de Süleyman Soylu'ya diyor ki benim sayfalarımı kapatmak için mahkemeden karar çıkaracağına ülke nasıl soyuluyor diye araştırsana. Yani Sedat Peker de safça bir cümle kurmuş. Yani ülkeyi soyan zaten Süleyman Soylu. Neyini araştıracak? Ülkenin soyulmasını engellemesi gereken, ülkeye uyuşturucu gelmesini engellemesi gereken kişi kendisi. Hırsızları yakalaması gereken kişi Süleyman Soylu zaten. İçişleri Bakanı. Yani ülkede bir tane suçlu da çıksın ve onun Süleyman Soylu'yla fotoğrafı olmasın, şaşıracağız yani. Bütün büyük suçluların Süleyman Soylu'yla fotoğrafları var, hatıraları var. Uçağını kullanmış, arabasını kullanmış, otelinde kalmış, birlikte bir FETÖ borsası kurmuşlar. Binlerce insanı tehdit etmişler, şantaj yapmışlar, onlardan para koparmak için, şirketlerine çökmek için hep beraber şebeke kurmuşlar. Sadece son bir ayda Mersin limanında bir nokta üç ton uyuşturucu yakalandı sevgili izleyenler. Kime geliyor bu uyuşturucular ya? Süleyman Soylu çıksın bunları açıklasın, açıklayabiliyorsa. Avrupa Birliği'nden Suriyeli sığınmacılar için Türkiye'ye iki bin yirmi dört yılına kadar üç milyar euro ek destek. Zaten veriyorlardı. Üzerine üç milyar euro daha ekliyorlar sevgili izleyenler. Tabii Ankara bu parayı az bulmuş saray. Demiş ki bu ne ya üç milyar euro? Bir şey değil ki, biz S dört yüze gömdük. iki buçuk milyar üç milyar doları gömdük attık. Bunun para mı bu ya diyor. Artık sarayın ne mal olduğunu, sarayın niyetinin ne olduğunu hep beraber biliyoruz. Burada asıl problem Avrupa Birliği'nin, Avrupa ülkelerinin, Almanya'nın, özellikle Almanya'nın, Merkel'in artık şundan bir kurtulması lazım şu kafadan. Avrupa'ya göçmen gelmesini istemiyorsanız Suriye'deki savaşı bitireceksiniz. Avrupa'ya göçmen gelmesini istemiyorsanız Erdoğan'ın Suriye'ye silah göndermesini engelleyeceksiniz. Suriye'de savaş biterse zaten insanlar ülkesini terk etmek istemezler öyle kolay kolay. Bu tavırlarıyla ancak Erdoğan'a daha fazla alan açıyorlar. Erdoğan'a daha çok imkan hazırlıyorlar. Saray rejiminin kafa yapısını özetleyen bir yazı sevgili izleyenler. Yusuf Kaplan yazmış.
Arkeolojik emperyalizm demiş. Bu topraklardan İslam'ın izlerini siliyor ama biz uyuyoruz yine. Arkeolojiye kafayı takmışlar sevgili izleyenler. Arkeolojik kazılarda yüzlerce, binlerce yıl öncesine ait kalıntılar bulunuyor ya. Ve o kalıntılarda Anadolu'da daha evvel yaşamış uygarlıkların eserlerini görüyoruz ya. Bu ne anlama geliyormuş? Bu topraklardan İslam'ı silmek için bu tabii ki planlı bir hareketmiş. Hatta bu ülkenin tapusunu, Türkiye'nin tapusunu elimizden almak için yapıyorlarmış bunu. Adam tarihe düşman. Binlerce yıl önce yaşamış, oraya bir bina yapmış, bir eser, bir heykel yapmış, bırakmış, ölmüş, gitmiş, insanlarla kavgalı. Mezar taşlarına düşman. İşte bu geri zekalı mallar kültürel iktidarımızı kuracağız falan diyorlar. <laughs> Kültürel iktidarınızı ülkenin her tarafına diktiğiniz o enfes heykellerle görüyoruz. Sizin kuracağınız kültürel iktidar bundan ibaret olur yani. Nasrettin Hoca'nın bile bedduasını alırsınız siz yaptığınız heykellerle. Erdoğan Hatay'da konuştu. Demokratlık görüntüsü altında faşistlik yapmıyoruz dedi. Bu cümleyi iki türlü okuyabiliriz. Özne yüklem uyumsuzluğu var. Yüklemi olumlu yaparsak belki daha faydalı olur. Demokratlık görüntüsü altında faşistlik yapıyoruz. Garip oluyor. Ortada çünkü demokratlık görüntüsü var. Bu, bu ifade yanlış. Çünkü demokratlık diye bir dertleri yok. Eskiden böyle rol yaptılar, demokrat gibi göründüler, demokrasiyi çok seven, Avrupa Birliği için, insan hakları için çabalayan bir partiymiş gibi göründüler. O dönem var ya, böyle bir dönem. Artık böyle bir şey yok. Dümdüz demokrasiye karşı, parlamenter sisteme karşı, cumhuriyet yönetimine karşı alenen savaş ilan ettikleri için ortada gerçekten cümlede hiçbir anlatım bozukluğu yok. Son derece doğru. Demokratlık görüntüsü altında faşistlik yapmıyoruz. Dümdüz faşistlik yapıyoruz. Alenen faşistlik yapıyoruz. Herhangi bir kılıf uydurmadan, herhangi bir makyaja gerek olmadan dümdüz herkesin göreceği ve anlayacağı şekilde faşistlik yapıyoruz demek istiyor. Benim anladığım bu. Gayet de doğru, düzgün bir açıklama. Son zamanlarda Erdoğan gerçekten doğru konuşuyor yani. Bu çok doğru. Demokratlığın görüntüsü bile yok. Sevgili izleyenler, bugünlük ve bu haftalık da bu kadar. Pazartesi yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.